Spor Yayın TV'ye hoş geldiniz. Bugün 6 Ağustos 2012 Pazartesi, günün gazete manşetleriyle karşınızdayız. Fotomaç'ın haberiyle başlıyoruz. Fotomaç'ın haberi şöyle. Aslan Arshavin için pusuda Rus Yıldız Galatasaray yolunda. Yönetici Şükrü Hanedar'ın hem Arshavin'in menajeri Luster ile hem de Arsenal ile yaptığı görüşmeler olumlu geçti. Arshavin'in özellikle Aysal çok istiyor. Evet, son günlerde tamamen Melo transferine odaklanan Galatasaray'ın hafta sonunda sürpriz bir hamleyle Andrei Arshavin için harekete geçtiği ortaya çıktı. Evet, Nuri Cimbom'a yaklaşıyor. Real Madrid Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun Nuri Şahin için Xbai Khedira, Mesut ve Las'in arkasında olduğunu bilmeli demesi Galatasaray'ı harekete geçirdi. Fenerbahçe tekrar Costa'ya döndü. Fenerbahçe çift yönlü görev yapabilen orta alan oyuncusu arayışında rotayı yeniden Tino Costa'ya çevirdi. Yönetim daha önce Valencia kulübünün yüksek bonservis ücreti istemesine ve bu futbolcunun da isteksiz davranmasına rağmen Aykut Kocaman'ın ısrarı üzerine Arjantinli Yıldız için İspanya'ya yeni bir sefer düzenleyecek. Evet, Periler ter attı. 70-65 olimpiyatlardaki gururumuz kadın basketbolcularımız grubundaki son maçında iddiasını yitiren Hırvatistan karşısında zorlanmadan kazandı. Periler çeyrek finalde yarın Rusya ile karşılaşacak. Evet, bir diğer sayfadaki haberimize geçelim. Tek eksik parça Costa. Tino Costa defterini yeniden açan Fenerbahçe tangocuyu bitirmeye kararlı. Costa o defter kapandı dedi ama Fener vazgeçmiyor. Valencia çok yüksek bonservis ücreti talep ediyor. Evet. Gomis teşekkür ederim ama ifadelerini kullanmış. Fenerbahçe'nin forveti transfer etmek istediği Gomis kendisine gösterilen ilgiye teşekkür etti. Ancak kariyerini Lyon'da sürdürmek istediğini belirtti. Evet, potada yeni hedef Kostas, Sato, Batiste ve McClib gibi flash transferlerle süper bir kadro kuran Fenerbahçe, potada şimdi de Yunan yıldız Kostas Vasilidis'in peşinde. Bask El Correo gazetesi de Sarı Lacivertli takımın Yunan kısa forvet için Bilbao basket takımına teklif yaptığını yazdı. Evet. Bir diğer sayfadaki haberimiz Grazie Conte, Del Neri ile değeri 24 milyon avroya çıkan Krasic'i Conte bitirdi. Milas Krasic'in Fenerbahçeli olmasının hikayesi oldukça ilginç. Evet, Juventus ilk yılında 8 gol 7 asistle coşan Sırp yıldızı Chelsea'ye vermeyince büyük bir hata yapmıştı. Zira Krasic 3-5-2 düşkünü Conte ile dibe vurdu ve değeri düştü.
Evet, bir diğer haberimiz Yobo asıl yeri olan sağa geçiyor. Önceki iki yılında biraz da mecburiyetten sol stoper oynayan Joseph Yobo, Egemen'in gelişiyle gerçek yeri olan sağa geçecek. Evet. Bir diğer sayfadaki haberimiz sıradaki gelsin. Potanın perileri Hırvatistan'ı Perke'ye gömdü. A Milli Kadın Basketbol takımımız rakibini devirerek grubunu ikinci sırada tamamladı ve çeyrek finalde Rusya'nın rakibi oldu. Çeyrek final yarın evet, Milliler grupta oynadığı 5 maçın 4'ünü kazandı. Evet, bir diğer sayfadaki haberimiz elinize sağlık. Filenin Sultanları Amerika yenilgisiyle Londra'ya veda etti. Tarihinde ilk kez olimpiyat oyunlarına katılan A Milli Kadın Voleybol takımımız turnuvanın favorisi gösterilen rakibinden hiç set alamadı. Evet, Çin Güney Kore'yi 3-2 ve Brezilya'da Sırbistan'ı 3-0 yendi. Evet, Nevin'in günü bir diğer haber. Kadınlar 100 metre engellide son 2 yılın Avrupa şampiyonu Nevin Yanıt bugün 12.15'te yarı final vizesi için piste çıkacak. Evet, bir diğer sayfadaki haberimize geçiyoruz. Owen operasyonu Manchester United'den ayrıldı. Bonservisi elinde. Trabzon dünyaca ünlü golcü için yoğun bir şekilde çalışıyor. Golcü arayışlarını sürdüren Karadeniz Fırtınası İngiliz futbolunun en büyük golcülerinden Michael Owen'e göz dikti. Menajeri senelik 3 milyon avro talep etti. Evet, Trabzonspor'dan bir haber var. Trabzonspor için elveda vakti. Kampı değerlendiren teknik direktör Şenol Güneş hafta içinde bazı isimlerle yollarını ayırabileceğini dile getirdi. Evet, bir diğer sayfadaki haberimiz siyah inci okey. Golcü arayan Beşiktaş Nijeryalı Sly için masaya oturuyor. Danimarka'nın Midtjylland takımında forma giyen 21 yaşındaki golcünün süratli yapısı dışında 1 milyon avroyu bulmayan maliyeti siyah beyaz ekibin iştahını kabartıyor. Quaresma'ya kapı açılıyor. Beşiktaş yönetimi ciddi bir alıcı bulunamayan Quaresma'nın takıma kazandırılmasını istiyor. Forma giymese bile yıllık maliyeti 5 milyon avroyu bulan Portekizli oyuncunun affedilmesi gündemde. Teknik direktör Samet Aybaba'nın iyi bir Quaresma'ya kimse hayır demez. Kendisini futbolu verecekse kapımız açık dediği belirtiliyor. Quaresma'nın takıma dönmek istediği, Quaresma da takıma dönmek istediğini açıkladı. Evet. Bir diğer haber, bu takıma güvenin. Aybaba ideal kadroyu oluşturmaya başladığını belirterek savaşan mücadeleyi son dakikaya kadar bırakmayan bir takım geliyor dedi. Evet, bir diğer sayfadaki haberimiz Dünyada tek Melo Galatasaray taraftarlarına övgü yağdırdı. Yeniden Galatasaray formasını giymek için fırsat bekleyen Brezilyalı yıldız. Flamengo taraftarı müthiş bir coşkuya sahip ama Galatasaray taraftarı kadar tutkulu olanını görmedim dedi. Terim Fenerbahçe karşısında Melo'yu kadroda görmek istiyor. Evet, Fener'e meydan okudu. Galatasaray Su Topu Şubesi İdarecisi Mehmet Bilen, deplasmanlı stopu 1. Ligindeki rakiplerinin kendilerine artık hafif geldiğini söyledi. Üst üste 8. toplamda ise 21. şampiyonluğu kazandıklarını ifade eden Bilen, bu rakipler bize hafif geliyor. Stopunda karşımızda Fenerbahçe'yi görmek istiyoruz. Fenerbahçe'yi yenerek alacağımız şampiyonluğun anlamı çok farklı olacaktır dedi. Evet, bir başka haber Forsel Bursa'da Bursaspor Fil Maradona'sı ile her konuda anlaştı. Timsah geçen sezon 14 gole imza atan hücuma dönük orta saha oyuncusunun en geç yarın imza için Bursa'ya getiriyor. Bir diğer sayfadaki haberimiz, son haberimiz Fotomaç'ın. Evet, Cimbom'a doğru Jose Mourinho Nuri'yi bir adım daha Cimbom'a yaklaştırdı. Real'den bir star daha geliyor. Galatasaray kiralamak için yeniden harekete geçti. Portekizli hoca o genç bir çocuk Haxby, Khedira, Mesut ve Lassa'nın arkasında olduğunu bilmeli diyerek ipleri kopardı. Evet, bir golcü adayı daha. Pazzini de listeye eklendi. Galatasaray'ın Inter'den ayrılmaya hazırlanan Gianpaolo Pazzini için Sampdoria, Lokomotiv Moskova ile birlikte devrede olduğunu yazdı. Haber İtalyan Corriere dello Sport'ta yer alırken gazete 3 ekiple birden transfer görüşmelerini sürdüren Inter'in Juventus'u reddettiğini belirtti. Evet, günün gazete manşetleri bugün bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.